Herkese selamlar, ben Alperen. Yeni bir videoya hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda Naruto'daki yetenekli ninjaları sıralayacağız. Şimdi bu yetenekli karakter tanımı biraz kişiye göre değişebilir. Benim kafamdaki yetenekli ne demek? Öncelikle onu kısaca sizlere açıklamam lazım. Bana göre yetenekli olmayı güç ve zekadan ayırıp öyle değerlendirmek lazım. Şöyle ki mesela yeni bir jutsuyu keşfetmek, öğretilen herhangi bir şeyi hızlı öğrenmek, okulda ve sosyal hayatta başarılı olmak benim için yetenekli anlamına geliyor. Zaten listeyi açıkladığım zaman daha iyi anlayacağınızı düşünüyorum. Ayrıca listeye eklemediğim bazı karakterleri de göstereceğim neden eklemediğimi. Uzatmadan videoya geçiyorum. Şimdiden herkese iyi seyirler. Sasori, Naruto serisinde araya kaynamış harcandığını düşündüğüm bir karakterdir. Daha minicik bir çocukken çok yetenekli olduğunu gösterip kukla kullanmakta ustalaşması buna en güzel örnektir. Bu kuklalar sayesinde hem menzilli saldırılar yapabilmesi, hem Genjutsu'dan etkilenmemesi ki gerçekten bu çok önemli bir kısım, hem de yaralanmalardan uzak yaşlanmayan bir beden oluşturması bence süper bir olaydı. Bunu keskin zekasıyla düşünüp yeteneğiyle birleştirdiğinde ortaya gerçekten iyi bir iş çıkmıştı. Bence yetenekli karakterleri sıralıyorsak Sasori yüzde yüz o listede olmalıdır. Kabuto da aynı Sasori gibi yetenekli hem de çok daha zeki bir karakter. Daha ninjutsu'dan bir haber olmasına rağmen iyileştirme konusunda oldukça başarılı olduğunu gören Orochimaru bir göz koymuştu zaten Kabuto'ya. Bundan sonra birçok eğitimle birlikte ajanlık yapan, jutsu öğrenmeye devam eden Kabuto inanılmaz şeyler başardı. Mesela yılan Sage modu öğrenmesi ki bunun ne kadar zor bir iş olduğunu biliyoruz. Yüzlerce binlerce Kage Bunshin yapan Naruto bile zorlaya zorlaya Sage modu öğrendi. Bir diğer yandan Edo Tensei'yi geliştirmesi, Madara'yı özel olarak çağırabilmesi falan ne kadar yetenekli bir ninja olduğunu bizlere tekrardan hatırlatıyor. Listede öyle isimler var ki Kabuto'yu ancak dokuzuncu sıradan listeye yerleştirebildim. Nasıl Minato, Itachi ve Kakashi yaşıtları arasında en başarılı diye anılıyorsa Sasuke de aynen böyle bir ninjadır. Daha millet agugugu diye gezerken Sasuke'nin çoktan kunai'lerde ustalaştığını, birçok jutsuyu öğrendiğini biliyoruz. Aslında onun yeteneğini bizlere zil testinde gösteriliyor. Daha Naruto ve Sakura çoğu şeyden bir haberken Sasuke Kakashi'yi şaşırtan tek isim olmuştu. Chunin sınavlarındaysa bir ay içinde Chidori'yi öğrenmiş, Rock Lee'nin hızına ulaşmış bir karaktere dönüşmüştü. Mesela üç yıllık Orochimaru eğitimi sonrası evrildiği güç seviyesi de başka bir detaydır. Tabi bunları yaparken Sharingan'a sahip olması büyük bir avantaj. Fakat bu durum yetenekli olmasının kesinlikle önüne geçemez. Kakashi'yi uzun uzun analiz yaptığım bir video yapmıştım. O yüzden çok uzatmadan birkaç şey söyleyip geçelim. beş yaşındayken akademiden mezun olmuş, altı yaşında Genin, yine altı yaşını bitirmeden Chunin olmuş bir karakterden bahsediyoruz. Ardından Anbu'da yaptıkları, Hiruzen ve Minato'nun her zaman gözdesi olmasıyla Kakashi aşırı yetenekli olduğunu bizlere çok rahat kanıtlamış bir ninja. Zaten Sakumo'nun oğlu Minato'nun öğrencisinden nasıl daha hızlı beklenebilir diye düşünüyorum. Bana göre zeka ve yetenek dengesini en iyi yürüten karakterlerden biri Kakashi'dir. Gönül isterdi ki listede daha ileride olsun ama öyle isimler var ki mecburen listede yedinci sıraya yerleşti.
Itachi de aynı Kakashi gibi döneminin en gözde öğrencisidir. Ninjalık seviyelerini çok çabuk tırmanmış, zekasıyla yeteneğini kombinleyerek yaşıtlarının çok önünde olan bir karakter. Babasından ilk defa gördüğü katonu anında yapması, daha minicik bir çocukken kunailerle resmen dans etmesi, Chunin sınavlarına tek başına girip kazanması, Anbu'da en genç kaptan olması gibi becerisini bizlere gösteren birçok önemli kısım mevcut. Bir de unutulmaması gereken Orochimaru konusu var. Itachi'nin yeteneklerini gördükten sonra elemanın resmen nutku tutulmuştu. Orochimaru gibi üst düzey bir ninjanın övgüsünü kazanmak gerçekten çok önemli. Yani kısaca Itachi abimiz altıncı sırada. Itachi'yi ne kadar övdüysem bir tık üstü Shisui için geçerlidir. Aslında biz onu çok görmedik, sen nasıl böyle bir kanıya varıyorsun diye bir soru sorarsanız ki tam da sormanız gereken soru budur. Itachi herkes tarafından bu çocuk gelecekte çok efsane olacak, bunu biz direkt Chunin yapalım dedikleri zaman da Itachi Shisui'ye denk olmadığını ifade ediyor. Zaten hem savaş becerilerinde hem de hayata bakış açısının değişmesinde en büyük rol model Shisui'den başkası değil. Kısaca Shisui bir Uchiha olmasının verdiği gücü zekası ve yeteneğiyle birleştirerek büyük bir tehdit haline gelmişti. Fakat Danzo'nun planları sebebiyle onun bu potansiyelini izleme şansımız maalesef olmadı. Yine de onun için söylenen sözler listede beşinci sırada olması için yeterlidir diye düşünüyorum.
止水さん。
ん？止められる争いなら俺はやめさせたい。
俺も。
俺たちは自分を正義と信じて戦う。が敵も同じだとしたら、どちらに真の正義がある。
Şimdi listede olmayan karakterlerin neden olmadığını çok kısa özet geçelim. Neji başta çok yetenekli, sonradan tek bir milim bile ilerleyemiyor. Sakumo ve Hiruzen için her şey tamamen sözden ibaret, geçmişlerini bilmiyoruz. Nagato Uzumaki klanı ve Madara'nın verdiği iki Rinnegan sayesinde küçücük bir çocukken bile inanılmaz güçlü. Bu kadar fazla güç bence yeteneğinin önüne geçiyor. Hashirama'ya ve Madara'ya gelirsek, Hashirama Ashura'nın reenkarnesi olması hem de Mokuton gibi aşırı güçlü bir Kekkei Genkai'ye sahip olması yine yeteneğinin önüne geçmekte. Yani adam inanılmaz kuvvetli, gelişmesine gerek yok resmen. Madara'da kardeşinden aldığı göz, Indra'nın reenkarnesi olması, sadece Zetsu'nun yazdıklarını yapması gibi etmenlerden dolayı listeye eklemedim. Yoksa hem zeki hem güçlü bir karakter. Fakat yetenek konusunda listede başka isimlere şans vermek istedim. Naruto da listede olmalı diye düşünenler varsa eğer, Naruto bu zamana kadar öğrendiği şeyleri Uzumaki klanı ve Kyuubi çakrasının verdiği güçle yüzlerce Kage Bunshin yapmasına borçlu. Rasen Shuriken'i bile Kakashi sayesinde aklına gelmiş ve Kage Bunshinler sayesinde hızlıca geliştirebilmişti. Yaptığı tüm jutsularda Rasengan'ın türevleri zaten. Özellikle savaş zekası çok yüksek ama yetenek olarak zayıf olduğunu düşünüyorum. Gerçekten Orochimaru karakteri çok enteresan şeyler yapan, hem zeki hem yetenekli hem güçlü ne desem var herifte. Hiruzen'in eğitimleri sırasında Jiraiya ne kadar başarısızsa Orochimaru'nun da tam tersi gelecek vaat eden bir ninja olduğunu görmüştük. Yaptığı inanılmaz deneyler sonucu resmen ölümsüzlüğü bulması, Yamamoto gibi Mokuton kullanan birisini çıkarması, Edo Tensei'yi geliştirmesi gibi üst düzey işlerde hep eli var. Tam tanımıyla çok becerikli bir ninja. Şimdi Shisui, Itachi, Kakashi gibi çok sevilen karakterlerin önüne koyduğum için değişik yorumlar gelecektir. Yani liste yetenekli karakterleri içerdiği için benim için Orochimaru ilk dörtte olması gereken bir isimdir.
Evet, geldik Konoha'nın sarı şimşeği Minato Reis'e. Onu övmeye nereden başlasak bilemiyorum. Savaş zekası desen var, sıfırdan jutsu bulmak desen var. Hala akademide rekor onda, hem de en genç Hokage'lerden birisi. Yani bir adam daha ne yapabilir diye düşünmeye sevk ediyor insanı. Bu arada Sage modu da bildiğini, Shiki Fujin başta olmak üzere birçok üst düzey mühür tekniği yapabildiğini ve Gababunta'yı çağırabildiğini de unutmayalım. Ayrıca tüm bunları yaparken özel bir göz, özel bir klana mensup olmak gibi sizi bir adım öne taşıyacak güçlere sahip olmadan yapması gerçekten harika iş. Yani adamın paçalarından resmen yetenek akıyor. Listede her türlü ilk üçe girer. Öncelikle yetenekli ve zeki biri olmak arasında çok ince bir çizgi var. Mesela Shikamaru karakteri çok zekiyken yetenek anlamında zayıf kalan bir ninja. Çünkü kendini geliştirmek adına pek bir şey yapmıyor. Fakat Tobirama'ya geldiğimizde o zekasını birçok güçlü jutsuyu bulmak adına kullanmış. Yani zekasını yeteneğiyle birleştirip savaş alanında onu avantajlı duruma getirecek jutsular oluşturmuş. Becerikli olmak tam olarak benim nezdimde bu anlama gelir. Uzun lafın kısası Tobirama, Edo Tensei ve Flying Raijin gibi emsalsiz iki jutsuyu bulması bu listede başlarda olması için yeterlidir. O zaman geçelim listemizdeki en yetenekli karaktere. Büyük çoğunluğunuz Indra'nın birinci sırada olmasına şaşırmıştır. Hem Indra'yı gördüğümüz çoğu kısım filler hem de çok az görünmüştü. Fakat el mühürlerini keşfedip resmen ninjutsu'nun atası olan bir kişi bu listede kesinlikle birinci olmalıdır. Hagoromo gibi bir karakter bile on yaşında bu jutsuları keşfeden Indra'nın yaptıklarına kadir olamayacağına ifade ediyor. Yani yaptığı şey gerçekten olağanüstü. Bunu atlamamak lazım. Mesela Tobirama'yı bulduğu jutsulardan dolayı övüp duruyoruz. Tobirama el mühürleriyle bir şeylerin bulunabileceğini biliyordu. Ama Indra tamamen olmayan bir şeyi keşfeden ve uygulayan bir karakter. O yüzden kesinlikle listemde birinci isim Indra olmalıydı. Yetenek dediğin tam olarak bu olmalı. Videonun böylelikle sonuna geldik. Bana katılmadığınız ya da listeye eklemek istediğiniz kısımları yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Buraya kadar izleyen herkese teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.